Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlıyoruz açılımımıza. Bu videoyu güneş yengeçler, yani normal burcumuz, ay yengeçler, Venüs yengeçler ve yükselen yengeçler izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yengeç burcu? Yazın arkadaşlar yorumlara, neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Dinlemek, okumak isterim. Evet sevgili yengeç burçları, o zaman hazırsanız öncelikle bir genel enerjinize başlıyor olalım. Açılımımıza şu vice versa destemizle bakalım. Ee, genel enerjinize bir bakalım. Ne var ne yok? Neler yapıyorsunuz hayatta? Sevgili yengeçlerin genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Evet. Şimdi arkadaşlar bir şeyler inşa etmeye çalışıyorsunuz. Birçoğunuz bir birikim yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir para biriktirmeye çalışan arkadaşlar var sanki. Yoğun böyle bir e, diyorsunuz ki yani ben işte elimden geleni yapıyorum bir birikim yapmak için. Para e, konularıyla alakalı bir şeyleri çözebilmek için. Veya böyle iş arayan arkadaşlar olabilir ya da bir konuyu çözmek isteyen arkadaşlar olabilir. İşte biriktirdik. Belki ilişki konusunda işte deneyimlerimi biriktirdim. Ne yapacağım, nasıl kullanacağım? Ya da işte sertifikalarımı, eğitimlerimi, iş tecrübelerimi biriktirdim. Ne yapacağım, ne edeceğim diyen arkadaşlar olabilir. Ve çok fazla dış engelle karşılaşıyor olabilirsiniz. Mesela işte bir şey yapacaksınız parayla. Bazı arkadaşlar evlenmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Diyorsunuz ki para biriktirdik ama bir sürü engelle şey yapıyorum. İstediğim şeye ulaşamıyorum. Ya da işte bir işe gireceğim ya da kendi işimi yapacağım. Şöyle bir engelle karşılaşıyorum. Ya da ilişki konusunda bir şeyi çözeceğim. Sürekli dış kapının mandalı bir sürü olaylarla karşılaşıyorum. Engellerle karşılaşıyorum ve hep savaşmak zorundayım. Yani hep kılıcımı kuşanarak hareket etmek durumundayım. Hep mücadele, hep mücadele, hiç mi bitmeyecek artık dediğiniz bir evrede olduğunuzu görüyorum. Ama yeni heyecanlar, yeni fırsatlar geliyor hayatınızda. Yeni taze bir kan, taze bir enerji, belki yeni bir hobi, yeni bir şeye başlamak, hani böyle sizi heyecanlandıran bir takım, e, yani bazılarınız spora başlayacak olabilirsiniz, bir gelişme, işte sizi mutlu edecek bir fırsat, böyle belki bir flört enerjisi iyi gelecek böyle bir şey, e, belki bir hobi, yani hani yeni bir, e, yani ben dersiniz ki işte ben şöyle bir zevkim var, işte ben bununla alakalı bu tutkunu olduğum şeye başlamak istiyorum. Sırf keyfinden, keyfimden yani. Belki para kazanırım, belki ek iş. Ondan sonra böyle sizi heyecanlandıracak bir takım gelişmelere doğru gittiğinizi görüyorum. Size hayat böyle diyecek ki bak senin de keyfine varabileceğin şeyler var. Hani bu zorluklar oluyor ama biz sana hani seni yalnız bırakmıyoruz. Sana bir takım fırsatlar da sunuyoruz mutlu olabilmen ve hayatın tadına varabilmen için diye bir şeyler gönderiyor arkadaşlar. Genel enerjiniz böyleydi. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. O zaman bir aşk hayatınıza başlayalım bakalım. Genel olarak aşk hayatınızda ne var ne yok? Sevgili yengeçlerin aşk hayatına genel olarak ne var ne yok acaba? Aklınızdaki kişiyle alakalı da kartları seçelim, sonra yorumlayalım. Evet, birçok arkadaş flörte başlamışsınız birileriyle.
Evet. Hı. Şimdi arkadaşlar evet. Öncelikle genel olarak aşk hayatınızdan başlayacağım. Değnek üçlüsü kartıyla bakın önünüzde çok fazla fırsat var. Çok fazla işte seçenek var. Belki işte bazılarınız bir yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. İşte e, bir takım böyle seyahat fırsatları, seyahat olanakları e, hani geliyor olabilir. Veya böyle işte çeşitlendirebilmeniz için bir takım nasıl derler? Hani çok önünüzde böyle seçenek vardır. Bir şeylere böyle geleceğe bakabilmeniz için, daha böyle olumlu, vizyoner olabilmeniz için bir takım hayat size yön gösteriyor olabilir. Bakın Kupa Kralı kartıyla aklınızda böyle su etkili bir enerjide birisi olabilir. Özellikle balık, akrep burçlarından birisi olabilir. Bazılarınız için e, su dışında da burçlar alıyorum bu arada. Aslan enerjisi çok alıyorum. Özellikle aslan çok baskın aldım. E, bu burçlardan bir tanesi olabilir. Yani balık, balık, akrep veya böyle aslan burçlarından birisi olabilir hayatınızda, aklınızda bir yerlerde Kupa Kralı kartıyla. Yani duygusal olarak size göre daha olgun bir karakter olabilir bu kişi birçoğunuz için. Ama bu kişiyle alakalı bir takım kaygılar içerisindesiniz. Yani özellikle arada bir anne konusu devrede olabilir. Yani ya sizin annenizle alakalı gündemler sürekli devrede, ya o kişinin annesiyle alakalı, ya da böyle genel olarak kaygı, bilinçaltındaki bazı korkuların ön, yani ön plana çıkması. Mesela ilişkiyle alakalı aslında bir sıkıntı yokken ya öyle bir şeyi derinlerden çekip çıkarıyordur ki bunu nereden çıkardı, nereden aklına geldi falan dediğiniz bir takım durumlar olabilir. Bir yandan da kedilerim kuduruk yapıyor arkadaşlar. <laughs> Onların sesini duyabilirsiniz. Ne yapmayayım? Doğal, doğal ortamlarındalar. Ay kartı. İşte bir takım yani gel gitler sizi kaygıya sürüklüyor. Yani diyorsunuz ki her şey güzel gidiyor. Mesela işte çalışıyoruz, uğraşıyoruz falan filan ama bir şekilde sorun çıkıyor. Ben sürekli bunlarla mı uğraşacağım? Hani bu konular ne zaman artık iyileşecek falan dediğiniz bir takım e, gündemlerle uğraşıyor olabilirsiniz aşk hayatınızda. Çok kaygı var. Yani siz mesela iyisiniz aslında, diyorsunuz ki yani tamam artık bu, artık bu konuları çözmüş olmamız gerekirken hep aynı şeyler ısıtıp ısıtıp önüme geliyor diye ben bunlarla ne kadar mücadele etmek durumundayım diye böyle yüzleştiğiniz bir evredesiniz. Şimdi aşk, aklınızdaki kişiye gelelim. Aşk, aşk hayatınız genel olarak böyle. Şimdi aklınızdaki kişiyi arkadaşlar birçoğunuz ailenizden bir parça gibi görüyor olabilirsiniz. Hatta bazılarınız bu kişiyle evli olabilirsiniz. Ya da böyle yuva kurmayı düşünüyor olabilirsiniz. Veya ailesiyle falan tanışmış olabilirsiniz. Böyle bir evre olabilir. Ya da hani ailemden bir parça gibi görüyorum. Bunu ona söylemedim ama hani böyle hissediyorum. Sanki kendi evimde gibi hissediyorum. Yani o neredeyse evim orası diye düşündüğünüz birisi olabilir. Kupa onlusu kartı. Şimdi karşıdaki kişi de bakın ya böyle işte artık böyle bir heyecan, bir kıvılcım istiyor hayatına. Diyor ki yani yeniden böyle bir şeylere başlayalım. Hani bazılarınız işte bu kişiyle yeni tanıştıysanız böyle flört aşamasında olabilir. Ondan sonra ya da böyle ilişkinize bir heyecan gelsin istiyor olabilir bu kişi. Yani yeter artık tamam hani bir, bir heyecanımıza bakalım ya sürekli aynı şeyler monotonlaşmayalım deyip böyle bir heyecan içerisinde hani bir keşif, bir flört, hani ne yapalım bir macera arıyorum artık hani, hani bir şeyler canlansın falan diyen bir insan olabilir.
Şimdi siz de hani e, hayatınızda bir şeyleri bıraktığınız, bırakmaya çalıştığınız bir evredesiniz. Ölüm kartı. Belki yakın zamanda bazılarınız birini kaybetmiş olabilirsiniz. Öyle bir şey gelecekte olacak demiyorum. Asla kafamızda böyle şeyler kurmuyoruz arkadaşlar. Olan arkadaşlar için söylüyorum. Yani yaşamış olabilirsiniz. Veya yakın zamanda bir işten ayrılmış olabilirsiniz. Veya bir işten ayrılmak durumu olabilir. Yani bir para konusu, bir işle alakalı bir şey. Belki bir taşıma, bir şeyi bitirmek üzeresiniz hayatınızda ya da bitirdiniz. Bununla alakalı bir dönüşüm düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela işte planlarımız var. Örnek veriyorum geleceğe yönelik bu insanla. Ya da ben bir, benim bir şey yapabilmem için bir şeyleri netleştirmem lazım. Ama ne bileyim ben onu düşünüyorum ama hayatımda bir şeylerin bitmesi gerekiyor. Ben bunu nasıl oraya uyarlayacağım? Bir şey bitmeli ki bir şey başlasın. Hani bu zor bir süreç, krizli bir süreç yaşanacak. Dönüşüm evresindeyim. Bir şeyleri bırakmaya çalışıyorum. Ama karşıdaki insanla ilişkimi nasıl ilerleteceğim dediğiniz bir evre olabilir. Karşıdaki insan ama Tılsım Şövalyesi kartıyla bakın. Pardon, Tılsım Prensi kartıyla ya hani diyor ki tamam, hani ufak ufak da olsa ben senin adımlarını göreyim, benim için yeterli artık. Yani hani <laughs> artık yani büyük beklentiler içerisinden çıktık, ne bileyim bir para konusu mu olacak? Yani ben senin artık uğraştığını göreyim yeter. Benim için yeterli olan bu. En azından bir adım ilerlediğini görmem yeterli. Ya sizden sanki çok büyük beklentileri var. Yani mesela şey düşünüyor olabilir. Bir gün işte bu kişi kesin parayı bulacak. Bir gün, bugün ya para göz olduğundan değil. Mesela atıyorum para konusuyla alakalı bir çözemediğiniz konu var. İnanıyordur size. Bir gün o işi patlatacak. O, bir gün o işi başaracak işte anlamında. Yani bir gün işte ne bileyim beklediğiniz bir para miras vardır. O gelecek ona. Ya da işte beraber bir gün şu konuyu çözeceğiz falan. Ama özellikle para konuları, iş konularında bir gündem var yani. İnanıyor size. Ama hani artık da yani hani şey gibi diyor ki yani somut ne olur bir şeyler göreyim. Hani ben de diyor hani ne yapalım? Yani elimden geldiğince ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama senden de bir şey göreyim. Yani benim için de bir şeyler yapıyor ol diye düşündüğü bir evrede olabilir. Çok beklentisi var sizden. Bazılarının için enerjiler tam tersi olabilir. Siz karşı taraftan bunları bekleyen taraf olabilirsiniz. Yani sürekli bekliyorsunuz bunları, sürekli karşı taraf çok yorulmuş olabilir bazı şeylerden. Tam tersi olabilir enerjiler, hikayenize göre alırsınız arkadaşlar. Çok e, karşıdaki insan çok bağımsız bir karakter. Yani bir tık böyle kendini düşünen bir enerjisi olabilir. Yani mesela ona göre o kadar böyle size yükleniyor bir sürü talepler içerisinde falan, siz onu hiç düşünmüyorsunuz ama asıl böyle olayları düşünmeyen, sadece kendini düşünen ve kendi bakış açısıyla bakan taraf o olabilir mesela. Diyorsunuz ki yani, <laughs> yani böyle hani bir şeyler için zaman gerekiyor. Bir şeyleri iyileştirmem için hayatımda bakın. Belki psikolojik olarak bir şeyleri iyileştirmeniz, hayatınızı iyileştirmeniz, maddi durumunuzu, ev durumunuzu iyileştirmeniz için zaman gerekiyor. Karşı taraf ama sadece kendi bakış açısıyla bakıyor olabilir. Yani hadi ne zaman, hadi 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 falan. Hadi diyen insan vardır ya, böyle delirtir insana yani. Hadi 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 diyen insan yani. Hani böyle bayılacak olursunuz yani. Tamam ya, bir sabırlı ol yani. Zamanı ver her şeyin yani. Sürekli böyle hani sizi çok zorluyor olabilir hayatta bazı şeyler konusunda ya da bunu yapan siz olabilirsiniz. Hikayenize göre alırsınız. Ee, böyle bir durum. Evet sevgili arkadaşlar, yıldız kartıyla bazı iyileşmeler birazcık zaman alacak. Ee, kartımız bundan bahsediyor.
Şimdi gelecek kısmına baktığımız zaman Tılsım sekizlisi kartıyla arkadaşlar bu ilişki birazcık emek ve uğraş gerektiriyor olacak ve biraz böyle iki tarafın da kendi işiyle alakalı, işte iş yoğunluğuyla alakalı, emek vermesi gereken işte maddi süreçlerle alakalı bir e, yoğunluğu olabilir. Yani böyle arı gibi çalıştığınız sizin veya karşı tarafın iki tarafında böyle kafan, kafanızı böyle işten güçten kaldıramayacağınız, para konularından başka böyle bir şeyin konuşulmayacağı falan e, ya da böyle hiç birbirinize vakit ayıramayacağınız bir süreç yaşanabilir arkadaşlar. Bu süreçte tabii birbirinize yine vakit ayırmaya çalışırken aslında ilişkinin içerisinde e, önceliklerinizi de fark ediyor olacaksınız. Nedir? İşte ben ne kadar vakit ayırıyorum, işte bu beni ne kadar tatmin ediyor. Bunları anlamaya çalıştığınız, anlam vermeye çalıştığınız, ilişkinizin belki çok daha güçleneceği bir evreye doğru gidebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kupa ası kartıyla sizden bu kişiye bir adım gidebilir. Bakın kupa ası böyle canlandıracak, duygusal. Yani biz hala bitmedik. Bak işte ben işte sana, seni hala seviyorum. Bakın burada çünkü nilüfer yaprakları vardı suyun üzerinde ve biz bir su birikintisinin altında bir yaşam var mı bilmiyoruz. Ama nereden anlıyoruz yaşam olduğunu? Eğer nilüfer yaprakları bir su birikintisinin üzerindeyse demek ki altında böyle canlılar var demektir. İşte balıklar vardır, belki bitkiler vardır. Bunların olduğu bir evre olabilir. Ve hani e, bunu anlayabiliriz. Burada hala duygusal olarak bir canlılık var. Belki bazı hayatın koşturmasından dolayı işte kopmuş gibi hissetmiş olabilirsiniz ama yine de bir umut olduğunu görüyorum. Siz de bu umudu düşünerek bu kişiye bir adım atabilirsiniz. Yok ben ne atacağım, lanet olsun onu, şeytan görsün yüzünü falan diyorsanız belki o kişiden size bir adım gelebilir. Kılıç ası kartıyla böyle bir iletişim belirtisi gerçekleştiğini görüyorum. Yani bir duygusal bir adım, sonra bir ondan da size bir şey, bir adım, böyle bir iletişim gerçekleşebilir. Bazı konuları çözebilmek için bir e, anahtar verilebilir size. Yani bir çözüm yolu bulacaksınız bir birçok konuda. Ve güç kartıyla hani şeyi fark edeceksiniz ya, hani belki sizin veya karşı tarafın, özellikle karşı taraftan bu enerjiyi alıyorum. Yani karşı taraf o kedi yanını size gösterebilir yeniden. Hani çünkü aslan vahşi doğada bir aslan değil mi? Ama e, sevdiği kişilere karşı, yani bu aslan terbiyecisine karşı bakın bir kedi gibi nasıl kendini bırakmış, nasıl teslimiyet enerjisi içerisinde. Bu kişi de size böyle yumuşak karnını, belki o gücünü e, bir kenara atıp e, egosunu biraz kenara bırakıp işte size kendini teslim ettiği bir evreye girebilir bir noktada ama bu tamamen iletişimin ve duygusal paylaşımın derinliğine bağlı olacak ve bu kişi gerçekten sizden artık bir çaba görmek istiyor arkadaşlar. Yani ikinci plana atılmak istemiyor. Veya siz karşıdaki kişiden bunu bekliyor olabilirsiniz ama iki taraflı bir çaba gerekiyor. İşte o benim için uğraşsın enerjisi değil. Ortak bir çabayla ilişkileri ilerletebilirsiniz. Anahtar kelime bu. Sevgili arkadaşlar, gelecek kısımda biraz böyle bir iletişim, tekrar böyle hani duygusal bir adımın atılması, bir bağlantının kurulması süreçlerine giriyor olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişilerle alakalı durumlar böyle. Yeni aşklar, yeni fırsatlara bakalım. Ne var ne yok sevgili yengeç burçları. Sevgili yengeçlerin genel olarak e, aşk, yani yeni aşklar, yeni fırsatlarda e, aklında kimse olmayanlar için ya da yeni kendisini açmak isteyenler için ne var ne yok bir bakalım.
Hmm. Ya arkadaşlar, şimdi yeni aşkları aslında çekim gücünüz çok yüksek. Bakın büyücü kartıyla bakın hava, hava, kılıçlar hava elementi, kupalar su elementi, değnekler ateş elementi, tılsımlar toprak elementi. Dört elementin gücü var. Beşinci element olan ruh için, yani bizim için bütünleşir. Ya çekim gücünüz inanılmaz yüksek. Yani ne isteseniz yaratabilecek bir evredesiniz. Çekecek kendinize bir evredesiniz ama bir şeylerin bitmesinden o kadar korkuyorsunuz ki bakın kılıç onlusu kartı. Bir şeyin bitmesinden çok korktuğunuz için başlayamıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ya biterse? <laughs> Arkadaşlar yani hani böyle bu sebepten dolayı yalnız kalmayı tercih ettiğiniz ve bekarlık sultanlıktır, ben böyle daha iyiyim enerjisini düşündüğünüzü görüyorum. Yani diyorsunuz ki yine bitecek, yine belki ihanete uğrayacağım, yine aldatılacağım, yine üçüncü kişi enerjisi, ondan sonra da zaten bitmişti, işte ben o olayları tam aşamadım falan deyip ya bitecek diye bir ilişkiye başlamaktan korktuğunuzu görüyorum. Bir güvensizlik enerjiniz var. O yüzden rahatım bozulmasın. Ay, aman Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın. Ben böyle iyiyim, benim keyfim çok yerinde deyip kendinize odaklandınız ve bekarlık sultanlıktır kafasıyla bir tık daha kendinizi böyle hani, hani ben yalnız hissetmiyorum, gayet de mutluyum, ben bunu kendim seçiyorum enerjisiyle ilerlediğinizi görüyorum. Biz bir süre daha bu e, süreç devam edebilir ama çekim gücünüzün çok yüksek olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani ne dilerseniz onu gerçekleştireceğiniz bir evredesiniz. E, hayatta diyor ki dile ve gerçekleşsin yani. Hani neyi diliyorsun? Mesela bitmeyecek olan ilişkiyi dile o zaman. Sağlıklı, sürdürülebilir, istikrarlı bir ilişkiyi dile. Yani sürdürülebilir ilişkiyi dileyebilirsiniz mesela. Yani bitmesinden korkuyorum. Demek ki bu korkunuzu bir tık yenmeniz lazım. Bunun derinlerine inmeniz lazım. Özellikle şifa çalışmalarına yönelmeniz bu süreçte size çok fazla katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Olumlamalar, şifa çalışmaları, manifestler, bunlara yönelin sevgili arkadaşlar. E, aşk konusunda siz tercih etmiyorsunuz yani. E, fırsatlar belki olabilir ama siz şu an bir tık yalnız kalmayı, bitecek diye bir şeylere başlamayı e, ertelediğiniz bir evredesiniz. Evet, yalnız kalmayı tercih ediyorsunuz. Şimdi evet, bir de kariyere bakalım. Sevgili yengeç burçları, kariyerde ne var ne yok acaba? Sevgili yengeçleri kariyerde ne, neler bekliyor? Ya arkadaşlar bulunduğunuz, çalıştığınız saha çok rekabet içeriyor olabilir ya da böyle bazı insanlarla tartışma, gerginlik içerisinde olabilirsiniz. Hani arkanızdan iş çevriliyor gibi sanki bakın. Ya çok enerjiniz çok yüksek, onu söyleyeyim. Değnek kraliçesi kartıyla kendinize çok güveniyorsunuz. Her şeyden haberiniz var. Yaratıcılığınız, üretkenliğiniz çok yüksek, auranız çok yüksek. İnsanları çok kolay ikna ediyor olabilirsiniz ve girdiğiniz ortamda göze çarpıyorsunuz. Dolayısıyla diyorsunuz ki yani beni çekemeyen çok da insan var. Ve hani onları seziyor olabilirsiniz. Gerçekten olabilir. Yani böyle iki yüzlü, <laughs> riyakar falan insanlar olabilir böyle. Arkadan sinsi sinsi hareketler sergileyen, ne yaptığı belli olmayan, hani ne yapıyor bunlar, ne çeviriyor, arkamdan dedikodu mu yapıyor falan dediğiniz insanlar olabilir. Böyle şüphelendiğiniz falan böyle. Bundan dolayı kaygılarınız var arkadaşlar ama Kupa Şövalyesi kartıyla sizi destekleyen, size iyi gelen, e, sizi yalnız hissettirmeyen insanlar da olacak ve birileriyle bağ kurabiliyor olacaksınız. Belki romantik bir bağ, belki yine o hani arkadaşla duygusal bir bağ da olabilir. E, veya iş arayan arkadaşlar çok kaygınız varsa, ben her şeyi yapabiliyorum ama niye benim hiç istediğim bir şey olmuyor? Yani bu iş kurmak istiyorum ya da ben bir işe başlamak istiyorum, artık iş istiyorum falan diyen arkadaşlar varsa sürekli strateji, sürekli işte onu sakla, bunu işte düzeltmeye çalış, her şeye taktik uygula, bir türlü bu işi bulamadık, yani ne yapmamız gerekiyor falan dediğiniz evrede size bir teklif gelebilir arkadaşlar ya da siz birine teklif götürebilirsiniz, bir ortaklık vesaire. Yani ama genel olarak bir iş teklifinin geleceğini görüyorum size. Yeni bir başlangıç, bir teklif, bir destek, sizi yalnız hissettirmeyecek ve süreci olumluya çevirebilecek bir adım gelecek. Hiç beklemediğiniz bir anda olabilir bu. Ee, ve kaygılarınızın şifalanmasına yardımcı olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Kariyer konuları da genel olarak böyle. Son olarak tavsiyeler kısmına geçelim sevgili yengeç burçları. Ee, öncelikle yüksek benliğimizden mesajlar destesinden bir tavsiye rica edeceğim sizler için. Bir tavsiye alabilir miyiz acaba? Evet. Şöyle bir kartımız gelmiş. Çok güzel bir kart ya. Bayıldım. Ne diyor? Hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrarlanır, ders çıkar. Ne derler? Ders öğrenilene kadar kendini tekrar eder. Niye hep aynı şeyleri yaşıyorum? Öğrenmediniz çünkü. Çok basit. Öğrenirseniz, öğrendikten sonra ne olur? Oradan özgürleşirsiniz. Ders çıkar diyor. Ders öğrenilene kadar kendini tekrar eder. Olayımız bu. Tavsiyemizi aldık. Ee, son olarak bir tane de evet hayır cevabı seçeceğim. Şu evrenden cevaplar destemizden. Evet, aklınızdan bir soru tutmanızı rica ediyorum. Cevabı evet ya da hayır şeklinde verilebilecek bir soru olsun. Aşk, para, kariyer herhangi bir konuda olabilir ama bu açılımda cevabı verilmemiş bir soru olsun lütfen. Odaklanalım güzelce. Tuttunuz mu? Peki. Tuttunuz diye düşünüyorum. Tutan arkadaşlar bir gelsinler. Tutmayan arkadaşlar beni bir durdursunlar. Ben burada beklerim arkadaşlar. Sonra cevap gelince aslında ben onu soracaktım demeyin lütfen. Tutup öyle gelin. Bekliyorum. Güveniyorum size. Peki. Neymiş bu sorunun cevabı? Cevap belki arkadaşlar. Belki demiş. Nasıl bir belki bu? Durumun netleşmesi için zaman tanıyın diyor. Biraz zamana ihtiyacınız var. Ya da bu kişiye veya bu duruma biraz zaman tanımanız lazım. Biraz daha gözlemleyin olayları. Durumun netleşmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Şu anlık belki. Evet de olabilir, hayır da olabilir. Zaman gerekiyor. Evet. Işık olsun, şifa olsun sevgili yengeç burçları. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.